Arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Arkadaşlar, burada bir tane Onvo'nun VGA'sız alttan lehimli kart var. Bunlar da arkadaşlar RECOVERY mode kapalı. Bu modelde arkadaşlar kapatmış Onvo ama başka ortak kullanıldığı için arkadaşlar başka yazılımlarda RECOVERY mode yok. Bunda USB bellekli Hindistanlı ortağımızın yaptığı özel bir yazılımı, yani bütün kartlarda olmuyor arkadaşlar. Kartına göre yapıyor kendisi. Şimdi flash belleğimiz burada. Arkadaşlar, takıyoruz. RECOVERY mode açacak. Ama RECOVERY mode kapalı olduğu için arkadaşlar açamayacak. Fişi kapatıyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Televizyon yazılım açacak arkadaşlar RECOVERY mode açmak için. Bak, şu anda yazılım attı, bitirdi arkadaşlar. Televizyon çekiyoruz. Televizyon çektikten sonra flash belleği çekiyoruz arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz. Taktığımız zaman RECOVERY mode'u normalde açması lazım. Başka bu model şeyleri de açıyor arkadaşlar zaten. Kendi otomatik RECOVERY mode olmadığından bakın arkadaşlar, komut yok diyor burada. Komut olmadığı için bakın komut yok. Bunda bu modeller arkadaşlar RECOVERY mode'u kapatmış. Direkt factory reset atıp düzeltiyoruz arkadaşlar arıza durumundayken. Veya sağlam karttan MMC kopyalıyoruz. Bozuk kart atıyoruz. Boş flash takıyoruz arkadaşlar. MMC sağlam karttan kopyalıyoruz. Arızalı geldiği zaman terminalle atıyoruz. Bu zaten üçüncü terminal arkadaşlar. Bunu videosunu çekmiştik. Bakın, çok profesyonel arkadaşlar sistemimiz. Hindistan ortağımıza teşekkür ederiz. Bak, yine de bakalım, açalım arkadaşlar. Televizyonu kapatalım. Televizyonu açalım arkadaşlar. Hindistanlı ortağımıza teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu modelde RECOVERY mode yok. Bakın şimdi bakacağız. Her model için yapıyoruz arkadaşlar. Hani normalde tabletler sönüyle de yapılıyor. Yani müşterinin evine gittiğiniz zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar enerji takıyorum.
Şimdi yazılım atarak arkadaşlar RECOVERY modu açacak. Yazılım attı. Fişi çekiyoruz. Çektik arkadaşlar. Flash belleği söküyoruz. Bunda RECOVERY mod yok olmadığı için arkadaşlar komut yok diyecek. Biz bunlarda arkadaşlar biliyorsunuz factory reset atıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Hindistan ortağımıza teşekkür ederim. Çok sağ olsun.